Adam Erkal'a buradan e, Sivas Şehit Aileleri olarak e, teşekkürlerimizi sunuyoruz. Böyle önemli bir e, Türkiye tarihinin kara lekesini bir e, aydın gözüyle, önemli bir aydın ve sanatçı duyarlılığıyla gösterdiği kendisine buradan saygılarımızı ve ekibine de sevgilerimizi gönderiyoruz. E, olduğu gibi belgeseli ve gerçeği olduğu gibi sahneye yansıtmış. Gerçekten bizim de göremediğimiz bazı kareleri e, yansıtmış. Söylenecek bizim e, Sivas'ta çocuklarımızı yaktılar ama sizin de geleceğinizi yaktılar Sivas'ta. Sivas olaylarına böyle bakmak gerekiyor. Yani bizim orada çocuklarımızı, kardeşlerimizi yaktılar ama sizin de geleceğinizi yaktılar Sivas'ta. Ve şu anki e, gündem, şu anki durum, Türkiye'nin geldiği durum, mesela Sivas e, yakılışıyla belliydi ve bu tarihe gelineceği çok ortadaydı. Ama Genco Erkal'a buradan e, yine e, kendisine saygı ve sevgilerimizi iletiyorum. Türkiye'de e, birçok sanatçı ve aydının yapması gerekeni yapmadığı için maalesef hiçbir zaman mahkeme kapılarında, e, yürüyüşlerde Türkiye'deki önemli aydınlar hiçbirini göremedik. E, bununla ilgili ufak tefek yazılar muhakkak varmıştır. Kimse alınmasın ama gerçekten Türkiye'deki entelektüel ve aydınlar görevini bu ülkede Sivas'a karşı sorumluluklarını yapmadılar. E, ve e, şu anda da hala Madımak yanıyor ve hala yangın devam ediyor diye düşünüyorum.
Ne iş yaptığını hala anlatamam. Yangını görmek büyük bir ıstırap. Yıllar sonra tekrar Ankara'nın savaşı açıldığında bizim için aydınlar adına, siyasi yaşam adına onur verici, gurur verici. Belgesel anlatımıyla hocanın bütün süreci baştan sona tekrarlandı. Olayları yeniden yaşamış kadar olduk. Buna emeği geçen bütün dostlar Tiyatrosu emekçilerine yürekten teşekkür ederim.